Geceleyin özellikle her taraf Afgan dolu. Geceleyin yürümeye korkuyorum ben.
Genel olarak ekonomi olarak da etkilediğini düşünüyorum her konuda.
Gerçeklerden hiçbir zaman özün vermemek lazım. Bu insana peşinde yürümek lazım.
O tamamen bir istila oluyor. O konuda tabii ki haklı.
Ümit Özdağ tanıyor musunuz?
Kimi?
Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı.
Yok, tanımıyorum.
Tanıyorum abi.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Neden?
Adam gibi adam. En, en doğrusunu yapacak. En doğrusunu yapacak. Tek yapacak olan adam o. Başka ötesi yok. Bir de şöyle bir şey var. Bizim insanımızda bir ayrıcalık var.
Ne gibi?
Şöyle bir şey var. Şimdi bizim insanımız bir sağ, bir sol. Alkolü seven insan, Karadeniz insanı hep böyledir zaten. Ama şu bir gerçek ki gerçeklerden hiçbir zaman özün vermemek lazım. Bu insana peşinde yürümek lazım. Ümit abimiz adam gibi adamdır yani. İnsanlığı tekrar baştan kuracak tek adamdır yani. Çok zorlanıyorum. Bu ne abi? Yani yirmi beş lira bira olursa artık insanlar ne yapsın ki? yirmi beş lira bira. İnsanlar Avrupa'da elli kuruş alıyor. Biz burada alıyoruz yirmi beş T L'ye. Bugün yirmi beş T L ciddi bir meblağ yani.
Çok yoğun bir şekilde takip etmiyorum fakat e, son dönemde bu Süleyman Soylu ile olan e, münakaşasını takip edebildim. E, ona tabii ki katılıyorum. Çünkü yani bu kadar kötü giden bir gidişata karşı sesini çıkartan birilerinin olması lazım her halükarda.
Peki sığınmacılarla ilgili söylemlerine ne diyorsun? Gitmeliler mi sence?
Şimdi sığınmacılar şöyle. Ben şu an Portekiz'de yaşıyorum. Yani baktığın zaman ben de Portekizce bir sığınmacı gibiyim. Fakat e, gelen bir göçün kontrollü bir şekilde gelmemesi zaten çok büyük bir problem. Yani gelen kişiler kim? Nedir? Necidir? Orada ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Hani böyle elini kolunu sallaya sallaya hiçbir e, kontrole tabi olmadan gelinmesi o göç veya bir e, sahip çıkma olmuyor. O tamamen bir istila oluyor. O konuda tabii ki haklı. Ama e, tabii ki bir savaştan kaçan birileri olur. E, ya da ülkede atıyorum okumak için gelen birileri olur, çalışmak için gelen birileri olur. Belli şartları tamamlarlar. E, bu şartları sağladıklarında burada çalışmaya başlarlar, okumaya başlarlar ve bu şekilde bizle birlikte entegre olabilirler. Bizim kültürümüze entegre olabilirler. Fakat hiçbir kontrol olmadan milyonlarca kişinin birdenbire ülkenin içine girmesi e, bizim ekonomimizi de, ekonomik planlamamızı da, e, kültürel yapımızı da birçok şeyi tabii ki etkiliyor. E, doğrudan bir milyon kişiyi, sallıyorum sayı, bir milyon kişi çok kısa bir zamanda doğrudan geldiği zaman o kişilerin bizim bulunduğumuz için yaşadığımız kültüre entegre olmasını da zaten beklemek anlamsız. Ee, o yönden bakınca neden geldiği belli olmayan kişilerin gitmesi tabii ki haklı bir söylem. Yani e, ülkedeki tüm yabancılar dışarı çıksın, ırkçı bir söylem olabilir ama kontrolsüzce gelenler kontrollü bir şekilde çıkartılsın. Bu bence ırkçı değil, daha gerçekçi bir politika gibi geliyor.
Yani zannetmiyorum gönderebileceklerini.
Sizce gitmeliler mi?
Kesinlikle evet.
Neden?
Yani sıkıldık ya ülkenin kültür seviyesinin, yaşam kalitesinin düşmesine en büyük kaynağı bence.
Ümit Özdağ'ı tanıyor musun?
Hayır.
Tanımıyorsun. Zafer Partisi Genel Başkanı eğer iktidara gelirsek Suriyeli sığınmacıları göndereceğiz dedi. Sence gitmeliler mi?
Gitmeliler. Türk işte oturuyorum. Ömür evlerine kadar geceleyin yürüyemiyorum asla. Hani geceleyin özellikle her taraf Afgan dolu. Geceleyin yürümeye korkuyorum. Ben normalde Türk İş'ten yattığım anda yürüyüş yapan bir insanım. Artık geceleri tek falan çıkmayı düşünmüyorum. Genelde çıkmamayı tercih ediyorum. Gitmeleri gerekiyor kesinlikle.
Seni rahatsız ediyorlar yani.
Kesinlikle. Fotoğraf, video olayları zaten sosyal medyada fazlasıyla görülüyor. İşte kadınları çekiyorlar yukarıdan falan. Kesinlikle gitmeleri gerektiğini düşünüyorum ben.
Ümit Özdağ tanıyor musun?
Yok.
Tanımıyorsun. Peki Ümit Özdağ iktidara gelirsek sığınmacıları ülkeden göndereceğiz dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sence gitmeliler mi?
Bence gitmeliler.
Neden?
Yani görüyoruz burada da herkes sonuçta rahatsız oluyoruz genelde. Pek rahat vermiyorlar.
O yüzden git.
<laughs> Gönderirse gelsin.
Neden?
Çünkü onun yüzünden artık sokaklarda yürüyemiyoruz. Onlar artık yani her şeyi biz e, turist gibi biz yaşıyoruz. Bence böyle yani. <laughs> Tabii ki de kesinlikle gitmeleri gerekiyor. Hepsinin gitmesi gerekiyor. Yani e, gelme nedenlerini de biz çok iyi biliyoruz ama işte her şey açık açık söylenmiyor maalesef.
Seviyorsun.
Tayyip Erdoğan'ı seviyorum abi.
Neden abi?
Bu çünkü Türkiye'mizi çok güzel e, kolaylaştırdı. Herkesi cana soktu abi. Yani insanların ev olmayanlara ev yaptı. İş olmayanlara iş verdi abi. Aş olmayanlara aş verdi. Onun gibi adam Türkiye'de bulunmaz. Allah'ın razı olsun. Allah onun gibi insanı bizim başımızdan eksik etmesin abi.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben seyyar satıcıyım. Bunları satıyorum abi. Ben menfaat beklemiyorum ondan.
Geçinebiliyor musun? Biliyorum biliyorum. Ben sana soruyorum.
Ayağım sağlam, Allah'a şükür olsun abi. Ben kimseden, devletten yardım da beklemi- beklemiyorum. Sadece ben Allah'ım bana güç kuvvet verirse Rabbim, ben çalışır ekmeğimi bulurum. Kimseden muhtaç değilim. Ben siyasetten uğraşmıyorum. Ama çünkü her şey görülen köy uzakta değildir. Ol, olduğu için, iyi bir adam olduğu için herkes görülüyor. Maketleri gösteriyor abi. Neler yapıldı görüyorsun piyasada abicim yani. Yani ondan başka bir kimse var mı abi elimizde yani? Allah Allah razı olsun. Diyeceğim budur abi.
Tanıyorum.
Söylemleri hakkında ne düşünüyorsun Zafer Partisi?
Vallahi kardeşim söylemleri derken yani ben şimdi cezaevi izinlisiyim. Benim düşündüğüm tek şey bu izinler uzayacak mı uzamayacak mı? Bize kim destek veriyor? Biz onların peşindeyiz baba. O onu demiş, bu bunu demiş. İnan umurumda değil yani baba. İşimizi kurduk, gücümüzü kurduk. Düzen peşindeyiz. Bize kim destek veriyor? Biz şu an onun yanındayız baba. Kurduk, güç kurduk, evlendik, çoluğumuz çocuğumuz oldu. Bu iki sene zarfı içerisinde devletin yüzüncü yıl şerefine bize bir e, af vermesi lazım, yasa vermesi lazım. Bu konuyla alakalı çok kişi mağdur, çok fazla mahkum var, yakını var, eşi var, dostu var. Oy mu yok. Bize af verilmedi, oy mu kesinlikle vermeyeceğiz yani. Bu bütün mahkum yakınları ve mahkumların eşit şeyidir yani, fikridir.
Söylemleri e, Türk genclerine yönelik yani tabii Türklüğü şey yapıyor ama bazı şeylerden dolayı ben pek sıcak bakmıyorum kendisine.
Neyden mesela?
Biraz ırkçılığından.
E, sığınmacıları göndereceğiz.
Yok, sığınmacılar konusunda zaten en çok hak verdiğim o konu yani.
Bana faşistliği bir açsana.
Faşistlik e, şöyle anlatayım. Milliyetçilik üzerinden oynanan hani faşistliği nasıl diyeyim? Milliyetçi sadece kendileri milliyetçiymiş gibi davranıyorlar. Sadece tek Türk vatan yani Türkiye'yi onlar seviyormuş gibi davranıyorlar. Ondan dolayı ben onu sevmiyorum. Görüşlerimiz ayrı olduğu için biz de mesela milliyetçiyiz. Atatürk'ün bir ilkesidir o da. Ama bizi sanki değilmişiz gibi öyle düşündükleri için ben kabul etmiyorum onları.
Tabii ki de.
Gitmeliler mi?
Tabii ki de.
Neden?
E, çünkü bizim e, birçok hakkımız da gidiyor onların yüzünden. E, genel olarak ekonomi olarak da etkilediğini düşünüyorum her konuda. Böyle.
Gitsinler yani.
Kesinlikle.
Evet. Son zamanlardaki olaylardan kaynaklı.
Ee, peki söylemlerini haklı buluyor musun? Beğeniyor musun?
Yani şimdi siyasete pek yorum yapmak istemiyorum ama yani az çok. Yani kişisel kendim gibi düşünüyorum. Bana da hakaret edilse ben de karşılığını verirdim.
Evet, yani sosyal medyadan duyuyoruz, görüyoruz.
Görüşlerini nasıl buluyorsunuz peki?
Yani şöyle, her dönem belli bir siyasetçiler var. Örneğin işte bundan önce Ekrem İmamoğlu sosyal medyada bir şey oluyordu. Bence hani şu anda tam bilmiyorum ama şu anda parlıyor ama belki hani ileride yine aynı şekilde onu da şey yapacaklar, söndürecekler yani.
Anlık olabilir diyorsun yani.
Evet, anlık olabilir. Sosyal medya evet birini pamplıyor, ondan sonra geri aynı duruma getiriyorlar. O yüzden pek bir şey söyleyemiyorum.
Hemen kim gönderirse göndersin, gönderin de. E, piyasa mahvoldu. Yaşam şartlarımız mahvoldu. Ben şehirde oturuyordum. Suriyelilerden kaçtım, buraya geldim. Mahallemizi bastılar. Bütün camlarda Arapça yazılar, bütün dükkanları satın aldılar. İstila ettiler yani.
Tanıyorum abi.
Tanıyorsun. Peki söylemlerine katılıyor musun?
Şimdi mülteciler konusunda tabii haklı. Kontrolsüz bir göç var ama hafif fazla Türkçe olduğunu düşünüyorum ben.
Ya biraz ırkçılığa mı kayıyor sence?
Kayıyor evet. Ama haklı olduğu yanlar da var tabii.
Nedir o haklı olduğu yanlar?
Kontrolsüz bir göç var ülkemize. Biz yavaş yavaş artık ev sahibinden misafirliğe dönmeye başladık.
O yüzden halkımızın, kendi halkımızın rahatını bozuyoruz sırf başkalarını ev sahipliği yapacağız diye.
Ümit Özdağ tanıyorum.
Zafer Partisi Genel Başkanı. Söylemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne partisi?
Zafer Partisi Genel Başkanı.
Evet. Söylemleri hakkında doğru. Doğru düşünüyorum.
Sığınmacıların gönderilmesi.
Ee, o da doğru. Çünkü Türkiye'de yani biz bize yetersiz yani Türkiye'deki üretim, gelir dağılımı bize yetersiz olduğu için Ümit Özdağ'ın düşüncelerini doğru buluyorum.
Sığınmacılar var. Kalması gerekenler de var, gitmesi gerekenler de var.
Kim o kalması gerekenler?
E, faydalı olanlar kalsın, faydasızlar gitsin. Şu anda ülkenin durumunu görmüyor musunuz? Ya şöyle bir gezin, bir bakın sağa sola, bir kaldırın, bir kafayı bakın bakalım nasıl bir durum var. Doğru mu yani? Düzgün mü ülke şu anda? Ne olduğu belli. Nereye gittiğimiz, gemi nereye gitti belli değil hiç. Sabah kalkıyorsun çay, öbür gün şeker, öbür gün çay, yağ, peynir, şu bu, ekmek. Nasıl olacak? Nasıl olacak işte? Yani herkes isyanda. En rahatı onlar orada. Halkı, halkı düşünen yok. Hiçbirisi, hepsi için.
İyi olur.
Gitsinler mi?
Gitsinler.
Niye?
Başımıza bela bizim şeyimizi yiyorlar ya.
Gitsinler diyorsun.
Bizim rızkımızı yiyor.
Sizin rızkınız.